Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde güzel bir yazma var. Deseni çok farklı. Özellikle zemin rengi de lacivert. Ben de bu yazmamın kenarlarını lacivert ipimle tığladım. Şöyle hem tığlamamı göstereyim size. Payidar marka. E, delinmeden tığlandı. Markayı bilmeyenler zaten tığlama hakkında, tığlamayı görünce marka hakkında fikir sahibi olurlar diye düşünüyorum. E, yazmamın kenarlarını ben yazmamın zeminiyle aynı renkte lacivert ipimle tığladım. E, tığlama ile ilgili merak ettikleriniz için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazmanız yeterli. bin doksan sekiz numaralı videoda daha önce istek üzerine tığlama ile ilgili püf noktalarımı anlatmıştım, paylaşmıştım. E, kenar tığlamasında kullandığım lacivert ipim Altın Başak marka beş yüz otuz numara lacivert. Şöyle göstereyim. Üzerinde çimenimi bu ipimle yapacağım. Üzerinde Altın Başak dört yüz on üç numara hardal sarısı, Altın Başak üç yüz yirmi sekiz numara kırmızı ve yüz kırk dört numara yine Altın Başak kahverengi kullanacağım. Yazmamın içindeki renklere göre. Benim kullandığım tığım yirmi iki numara ama dileyenler yirmi veya yirmi bir numara tığ da tercih edebilir. Ben bugün yirmi iki numara kullanacağım. Ee, hemen oyamıza geçelim. Dediğim gibi çimenimi lacivert ipimle yapıyorum. Hızlı bir şekilde oyamızın yapımına başlayalım. Lacivert ipimle ilmeğimi oluşturuyorum. Geldim şöyle. Tığ battının altından ipimi sık iğne ile tutturdum. Üstüne bir, iki, üç zincir çektim. Bir kere doladım. Bir sonraki tığ battının altından girdim. iki, iki çıktım. Küçük bir çimen yaptım. Bu çimenim, e, küçük bir trabzan yaptım. Bunun üzerine küçük çimenim için bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi düğümlüyorum. Yanına bir tane daha sık iğne yaptım. Yanına bir tane daha sık iğne yaptım. üç tane yan yana sık iğne oldu. Üstüne iki tane zincir çektim. Bir sonraki tığ battının altından ipimi tutturuyorum. Yeniden üç tane zincirimi çekiyorum. Bir defa doladım. Bir sonraki tığ battının altından girdim. iki iki çıkarak minik bir trabzan örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincirle geri döndüm. Yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi sık iğne ile tutturdum. Yanına ikinci sık iğne, yanına üçüncü sık iğne, üç tane sık iğnemiz oldu. Yine iki zincir çektim. Bir sonraki tığ battının altından tutturdum. Çiçek yuvaları arasında beş tane bu minik çimenden yapacağım. Şimdi çiçek yuvamızı yapalım. Bir tane zincir çektim. Küçük bir örümcek yapıyoruz. Bir kez doladım. Tığ battıda bir iki boşluk bıraktım. Üçüncü tığ battının altından girdim. iki iki çıktım. Bir trabzan yaptım. Bir kez doladım. Yine aynı tığ battının altından giriyoruz. iki iki çıktım. Yan yana iki tane trabzan oldu. Bir kez doladım. Hemen yanımızdaki tığ battıyı bitiren sık iğneden girdim. Yine iki iki çıktım. Bir kere doluyorum. Sonraki tığ battının altından bir kere doluyorum. Yine Sonraki tığ battının altından şöyle oldu. İki tane tığ battı da, üçüncü sık iğnede yine iki tane daha tığ battı da toplam beş tane böyle trabzan yapmış olduk. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Ters tarafta ilk yaptığım trabzanımın tepesinden ipimi tutturdum sık iğne ile. bir, iki, üç zincir çektim. Örneğimin düz yüzünü döndüm. Bir defa doluyorum. Yuvadan geldim. İkişer ikişer çıktım. Üstüne bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. dört zincirle trabzanımın önünden girdim. Yanına ikinci, yanına üçüncü, dördüncü, beşinci. Şöyle çekip düzeltiyorum ve bir tane daha tığ, yuvadan bir tane daha sık iğnemi yapıyorum. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Yine örneğimin ters yüzünü döndüm. Şuradaki dört zincir çekerek bıraktığım yuvadan altı zincirimle sık iğne ile ipimi tutturdum. Üstüne bir, iki, üç zincir çekip örneğimin düz yüzünü döndüm. Düz tarafta sık iğnemi yapıyorum. Geri kalan kirpiklerde ikişer zincir çekeceğim. Sadece başlarken üç tane çekiyoruz. Eğer iki tane çekerseniz burada aynı zamanda döndüğümüz için bu ilk kirpik çok belirsiz kalıyor diğerlerinin yanında. Bu nedenle üç tane çekilmesi gerekiyor. Yanına ikinci, iki tane zincirimi çektim. Yanına üç, iki zincirimi çektim. Dördüncü kirpik, iki zincirimi çektim. Beşinci kirpik, iki zincirimi çektim. Sık iğnemi yaptım. Altıncı kirpik, altı tane bu şekilde yaptık. Bir tane daha şöyle sık iğne yaptık yuvamızdan. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir zincir çektim. on bir tane zincirimle yeniden yuvadan tutturuyorum. Şöyle oldu. Devamında üstüne bir zincir çektim. Bir küçük örümcek yaptım. Tığ battıda bir, iki boşluk bıraktım. Üçüncü tığ battının altından giriyorum. Üstüne bir, iki, üç zincir çektim. Bir kez doluyorum. Sıradaki tığ battının altından girdim. iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincirle yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi düğümlüyorum. Sık iğne yaparak bu birinci sık iğnem oldu. Yanına iki, yanına üç. Üstüne de yine iki tane zincir çektim. Sonraki tığ battının altından tutturuyorum. Çiçek yuvam şu şekilde oluştu arkadaşlar, göstereyim.
Çiçek yuvamız böyle. Hızlı bir şekilde tüm yuvalarımı e, tamamlayacağım. Sonra üç tane, üç renk gösterdiğim için üç yuva yapacağım. Sonra üst kısmın yapımını birlikte sürdürelim. Ben çimenime birer tane daha çiçek yuvası ekledim her renk için. Bu şekilde yazmamızın kenarını bir tur yapıp dolanıyoruz. Şimdi çiçeğimizin yapımına geçelim. Çiçeğimizi önce sarı ipimle yapacağım. Sarı ipimle ilmeğimi oluşturuyorum. Geldim şöyle ilk çiçek yuvasına. Burada on bir zincir çekerek geniş bir çiçek yuvası için boşluk bırakmıştık. Şöyle biraz yakınlaştıralım. Bu yuvadan sık iğne ile ipimi tutturuyorum. Hemen üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine kirpik gibi düğümlüyorum aynı yuvaya. Yine bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Üzerine e, kirpiklerimi saracak şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on şöyle düşünelim. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş biraz geniş kalacak tabii ki, tam on beş tane zincir çektim. on beş zincirimle örneğimin ters yüzünü döndüm. Ters tarafta kirpiklerimizin önünden alttaki lacivert halkamdan tutturuyorum. Üstüne bir zincir çektim. Örneğimin düz yüzünü döndüm. Şöyle kirpiklerimi arka tarafa doğru yatırdım. Sık iğne ile on beş zincirimin altından girdim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. iki tane sık iğne yapıyorum yan yana. Yine bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. iki tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine iki tane sık iğne. beş zincirimi çekiyorum. iki sık iğne. Kirpik düzeni böyle devam ediyor arkadaşlar. iki tane sık iğnemi yaptım. Sayalım kirpiklerimizi. iki, dört, altı, yedi tane olmuş. Zaten toplamda da on iki tane olacak. İkinci sık iğnemi yaptım. beş zincirimi çektim. Yine iki tane yan yana. Yine beş zincirimi çekiyorum. iki tane yan yana. Sık iğnemi yapıyorum. Şöyle oldu şu ana kadar yaptığımız kısım. iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Hemen İki tane sık iğnemi yapıyorum. beş zincirimi çektim. Yine iki sık iğne. <clears throat> Şu anda on birinciyi yaptım. on iki tane yapacağız. on ikinciyi yaptıktan sonra tek sık iğne ile bırakıyorum. Devamında alttaki lacivert yuvaya bir tane daha sık iğne yaptım. Başlarken tek sık iğne ile başladığım için bitirirken de tek sık iğne ile bitirdim. Şöyle oldu. En son tek sık iğneyi buraya yaptıktan sonra lacivert yuvadan bir tane daha sık iğne yaptım. Üstüne bir zincir çekelim burada sıkıca. İpimi kesiyorum burada. Hemen diğer çiçekleri de yapacağım. Ütüleyip göstereyim size. Ben oyamın çiçeklerini tamamladım arkadaşlar. Bu şekilde oluyor. İnşallah beğenmişsinizdir ve denersiniz. Yakın plan fotoğraf isteyenler için yakın plan fotoğraflarım Instagram'da olacak, Oya Hanım sayfamda. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Verdiğim sayılara göre giderseniz aynı sonucu elde ederiz. Şimdiden herkese kolay gelsin. Herkesin ellerine sağlık.